Evet arkadaşlar, bugün Google'dan neye bakacağız biliyorsunuz mu? Tabii ki de 2050 yılına kaç gün oha kaldı diyeceğim, duyamadım o kadar çok. 9541 ne ya?
Yapacağız.
Oha, 1 Ocak 2050 diyor. Biz 18 Kasım 2023'te bu ne ya? Bu nedir ya? İşte arkadaşlar çok fazla. Hani ortalama 500 gün daha eklesek o zaman şey oluyor. 10.000 gün oluyor yani, çok değil mi? Bir de arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Söyleyeceğim. Burada da Quaresma var.
Afiyet olsun timsah.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bu da size ya destek oldum direkt YouTube'dan. Direkt bakmanıza yazmanıza gerek kalmadı.
Leoparlar et yer. O yüzden şimdi et yapacağım.
Benim adımı yazın çünkü kolay. Onlar zor şey. İşte öyle yani. Bir de yorumlara da şey bekliyorum. Ne bekliyorum?
Bakalım olmuş mu?
He, hatırladım ya. Şimdi benim yeni unuttum ne?
Leoparın yemeği hazır.
Hatırlamadım, hatırladım.
Afiyet olsun leopar.
Hatırlamadım, unuttum yine ya. Ne diyecektim? Ama ha, hatırladım.
Bütün hayvanların yuvalarını yaptık ve onları besledik.
Tabletimin markasını anladıysanız onu da yazın yani yorumlara, tamam mı? Bekliyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Bir de like da atın, abone de olun, tamam mı?
Bugün ben de çok eğlendim. Sen de hayvanlarla oynamayı seviyor musun?
Bekliyorum, bakıyorum ha.
Ben çok seviyorum.
Hadi bay bay.